Merhaba, ben fizyoterapist Ceren Koç. Bugün birlikte boyunuzu olduğundan daha uzun gösterecek en etkili egzersizleri yapacağız. Nasıl ki insanlar yaşlandıkça olduğundan daha kısa görünüyorsa, siz de duruşunuzu düzelterek ve kas iskelet sisteminizi geliştirerek olduğunuzdan daha uzun görünebilirsiniz. Ancak bu konuda dikkat etmemiz gereken tıbbi gerçekler var. Yetişkinler için boy, kemiklerin uzama plakları kapandıktan sonra uzamaz. Ancak esneme, postür düzeltme ve omurga dekompresyon egzersizleriyle 2-3 santimetreye kadar daha uzun görünme sağlanabilir. Bu etki kemik uzamasından değil, kas iskelet sisteminin hizalanması ve dik duruştan kaynaklanır. Gelişme çağındakiler için ise egzersiz, kaliteli uyku, beslenme alışkanlıkları gibi faktörler büyüme sürecine doğrudan etki edebilir. Dolayısıyla bu yaş grubundaki bireyler için egzersizler daha etkili sonuç verebilir. Fakat bu videonun bilgilendirme amaçlı çekildiğini unutmayın. Lütfen bu şekilde bir probleminiz varsa doktorunuza da danışmayı ihmal etmeyin. Hazırsanız başlayalım. Birinci egzersiz topuk kaldırma egzersizi. Dik dur. Topuklarını kaldır ve yavaşça indir. Yukarı, aşağı. Bu hareketi 30 saniye boyunca benimle birlikte tekrar et. Bu hareket baldırları aktive eder, postürü uzatır. İkinci egzersiz topukla tekme egzersizi. Bacağını çapraz yöne doğru kaldır ve ayağına çapraz elinle dokunmaya çalış. Bu hareketi 30 saniye boyunca tekrarla. Topuklarınla tekme atıyormuş gibi. Bu egzersiz arka bacak kaslarını uzatır, güçlendirir ve dengeni geliştirir. 30 saniye boyunca benimle birlikte devam et. Üçüncü egzersiz yan bacak kaldırma. Bacağını yana doğru son noktaya doğru kaldır. Sırasıyla yap. Ellerini kalçana koyarsan dengeni koruman kolaylaşır. Pelvisini çok fazla hareket ettirmemeye çalış. Bu egzersiz kalça denge kaslarını aktive eder ve omurganı hizalamana yardımcı olur. Devam ediyoruz. Dördüncü egzersizimiz diz çökme lunge. Bir bacağını geriye al. Dizini yere yaklaştır. Ön bacağını 90 derece bük. Uyluğun ön kısmını esnetiyor ve uzatıyoruz. Devam et. Uzanmayı ve kasındaki yanmayı hisset. Bu egzersiz uyluk ön kaslarını yani quadriceps kasını esnetir. Pelvik hizalanmayı destekler. Ve 30 saniye boyunca egzersizi benimle birlikte devam ettir.
Egzersiz 5. İç bacak esnetme. Sol ayağını yana uzat. Parmakların yukarı baksın. İç bacağındaki yanmayı hissederek esnet. Bu sırada ayak parmaklarını yavaşça ileriye ve geriye doğru hareket ettir. Bu senin iç bacağındaki kasların uzamasına, iç uyluk kaslarının esnemesine ve bacak hizanın ve açılımının gelişmesine katkı sağlayacak bir egzersiz. Bu egzersizin devamında pozisyonunu bozmadan gösterdiğim şekilde yavaşça yere otur ve yavaşça esnemeyi ve kaslarındaki yanmayı hissederek öne doğru eğil. Bu egzersiz arka bacak kaslarını ve omurganı esnetir. Duruşunun daha uzun ve dik olmasını destekler. Şimdi aynı egzersizi diğer tarafa doğru uyguluyoruz. Sağ ayağını yana uzat, parmakların yukarıya baksın. Tüm bacağı esnetiyoruz. Özellikle iç uyluk. Ayak bileğini kendine çek ve yavaşça diğer tarafa doğru it. Karnını içine çek ve benimle birlikte 30 saniye hareketi yapmaya devam et. Bu egzersiz her iki tarafın dengeli çalışması ve duruşun simetrisini arttırır. Şimdi pozisyonumuzu bozmadan bacağımızı öne alarak oturuyoruz. Parmaklarımız yukarı bakıyor. İyice parmağımızı itiyoruz, esniyoruz ve öne doğru eğiliyoruz. Bu pozisyonu benimle birlikte 30 saniye koru. Bacaklarındaki yanmayı ve kaslarının uzadığını hisset. Şimdi Lunge and Pigeon pozu dediğimiz 6. egzersizimize geçiyoruz. Bu egzersizin Türkçe'ye çevrilmiş hali güvercin ve hamle pozu olarak geçer. Önce lunge pozisyonu alıyoruz. Ön dizin 90 derece. Sol bacağının önünü iyice esnet. Kasındaki uzamayı ve yanmayı hisset. Benimle birlikte bu egzersize 30 saniye devam et. Bu egzersiz kalça mobilitesini arttırır, ön uyluk kaslarını uzatır ve pelvisi hizalar.
Şimdi pigeon pozuna geçiyoruz. Kalça ve uyluğun dış tarafı esniyor. Bu egzersizde kalça mobilitesini arttırmaya destek oluyor ve kasları uzatarak dik ve uzun bir duruş sağlamanıza katkı sağlıyor. Şimdi aynı egzersiz için diğer tarafa geçiyoruz. Egzersizler sırasında nefes alıp vermeyi unutma ve benimle birlikte 30 saniye pozisyonunu koru. Tebrikler. Bütün egzersizleri başarıyla tamamladın. Bu rutini düzenli olarak uygularsan dik ve uzun bir duruş seni bekliyor. Boyunu uzatamazsın belki ama daha uzun görünmeyi başarabilirsin. Abone olmayı unutma.